Sözcükte anlam konusuyla devam ediyoruz. Konumuz mecaz anlam. Öncelikle tanımına bakalım. Sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak benzetme yoluyla kazandığı soyut ve farklı bir anlamdır. Sözcüğün asıl anlamından farklıdır. Benzetme ve çağrışım yoluyla kullanılır. Duygu, düşünce ve hayal gücünü ifade eder. Mecaz anlamın özellikleri. Somut bir şeyin soyut anlamda kullanılması, bir şeyi başka bir şeye benzeterek anlam kazandırma, sözcüklerin anlamını zenginleştirir ve anlatımı güçlendirir. Günlük yaşamdaki önemine bakıyoruz. Duygu ve düşünceleri daha renkli ve çeşitli ifade etmeyi sağlar. Şiir, hikaye ve diğer edebi eserlerde sıkça kullanılır. Konuşma ve yazmada etkili ve yaratıcı bir dil kullanımı sağlar. Diğer anlam türleriyle karşılaştırmasına bakalım. Gerçek anlam, sözcüğün doğrudan ve yaygın olarak bilinen anlamıdır. Yan anlam, sözcüğün temel anlamından uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır. Mecaz anlamsa, sözcük gerçek ve yan anlamın dışında tamamen yeni bir anlam kazanmıştır artık. Örneğimiz kalp. İlk önce cümle içindeki kullanımlarına bakalım. Kalbim hızlı atıyor derken burada kullanılan kalp kelimesi gerçek anlamda kullanılmış ve kan pompalayan organ anlamındadır. Onun kalbi çok temiz derken burada kullanılan kalp kelimesi ise mecaz anlamda kullanılmış, sevgi, duygu ve hislerin merkezi anlamındadır. Bir diğer örnek, dilini ısırdı derken burada kullanılan dil kelimesi organ anlamında gerçek anlamda kullanılmışken tatlı dillidir o derken burada kullanılan dil ise mecaz anlamda konuşan, tatlı sözlü, gönül alıcı anlamında kullanılmıştır. Bir diğer konumuz terim anlam. Yine tanımdan devam edelim. Belirli bir bilim dalı, sanat, meslek veya uzmanlık alanında kullanılan özel anlam taşıyan sözcüklerdir. Genellikle uzmanlar tarafından kullanılır. Söz konusu alanın dilinde spesifik ve kesin bir anlama sahiptir. Yaygın dilde farklı anlamlara gelebilir ancak terim olarak spesifik bir anlam taşır. Terim anlamının özelliklerine bakalım. Belirli bir alanın terminolojisine aittir. Aynı alan içinde anlamı açıktır ve belirsizliğe yer yoktur. Çoğu kişi tarafından anlaşılmayabilir, uzmanlık gerektirir. Diğer anlam türleriyle karşılaştırmasına bakacağız. Aslında gerçek, yan ve mecaz anlam konularını işledik. Direkt terim anlamı bakalım. Belirli uzmanlık alanlarında kullanılıyorsa sözcük terim anlamda arkadaşlar. Devam ediyoruz. Terim anlamının günlük yaşamdaki önemine bakalım. Alanında uzman kişilerin etkili ve doğru iletişim kurmasını sağlar. Akademik ve mesleki çalışmalarda doğruluk ve kesinlik sağlar. Yeniliklerin ve buluşların tanımlanmasında önemli rol oynar. Örneklerimize bakıyoruz. Coğrafya biliminden geliyor ilk örneğimiz. Dağı taşı akarsuyu, coşkun denizi bağlarsın da aşık kısmının dilini bağlayamazsın demiş Kemal Sezer. Burada kullanılan akarsu kelimesi yer altında veya dere, çay, ırmak gibi yeryüzünde belirli bir yatak içinde eğim boyunca sürekli veya zaman zaman akan sulara verilen ad anlamında kullanılmıştır. Bir diğer örneğimiz edebiyat biliminden geliyor. Kelimemiz türkü. Önce sözcük anlamına bakalım.
Çoklukla dörder mısralı bentlerden oluşan 11'li hece vezniyle yazılan ve kendine özgü bir besteyle okunan halk edebiyatı nazım birimidir türkü. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Kulak ver ki havasında bahçemizin, gök maviliğinden, dal yeşilliğinden, bir türkü söylenmede kendiliğinden.